Selam gençler. Uzun zaman sonra Reload maçına hazır mısınız? Bakalım yeni map'le birlikte. Bu map'te hiç video çekmedim sanırım. İlk videomuz olacak. Oh my god. Map'e bakın arkadaşlar. Kibirli kıyılara atlıyoruz. Niye? Biz kibirli insanlarız. Kibrimizden taşıyoruz, ediyoruz. Kibrimizi <laughs> burada çıkartacağız. <clears throat> Ne yapıyorsunuz bu arada? Reload maçı. Reload maçlarını severim. Hatta normal Battle Royale'den daha çok severim. Çünkü daha hızlı bir oynayış sağlıyor sana. Aynı zamanda yanında takım arkadaşın varsa tadından yenmez. Çünkü iki canlanma yerine sınırsız canlanma hakkın vardır. Full rushlarsın. Hocam ping işaretimiz çıktı ama yemin ederim interneti hoplatırım böyle bir şey olursa. İndir o interneti kardeşim. Pompalısız adam sıkıntı yaratır hocam. SMG'miz var ama. Acil, aha pompalıyı buldum. Adam önümden geçti, fark ettiniz mi? Sen deli misin lan? Deli misin, divane misin oğlum? Bak bak nasıl kayıyor ha. Bak bak. Bak. Kanki canlar, siz niye saldırıyorsunuz bana ya? Kanki canlar. Bekle yetişeceğim, bekle bekle lan, öldürme lan adamı. Aha. Ama AFK mısın, nesin lan sen? Deli midir nedir ya? Uy. Aha, bekleyin. Bekleyin daha. Yetişmeye çalışıyorum. Aha suda. Yemedi ya. Onu yapma işte. Onu yapma işte. Cover almam lazım. Kardeşim niye sniper'la oynuyorsun ki ya? Öldüm lan. Abi şu moda sniper koymayın artık ya. Burada da olmayı versin sniper hani. Anlatabiliyor muyum? Burada da olmasın yani. Bak bak bak, iyi seyret, iyi seyret. Pompalı lazım çok acil. Çok acil pompalı ihtiyacım var. Hı, çıktı pompalı, nice. Bak o bahçedeki adam beni arıyor. Ara ara daha bulursun. Bekle lan bekle, o kadar arama. Hop gitti. O herif ölmeseydim şeyi mamutu kaptırmayacaktım ya. Mamut kaptırmam büyük sıkıntı oldu benim için. O burası çok karanlık gözüküyor. Hı, adam var önünde.
Sen gittin. Şurada bir adam daha var. Hop. Sakin olsana kankam sen. Önce şu kankiyi bir öldürmem lazım. Bak havada da kankimiz var. Her yerde ayrı bir adam var. O da gitti. Dur dur. Ulan dur lan. Heh. Sizde mamut niye yok? Bak sniper'cı adam geldi. Sniper'la denge olsaydı kemirirdim onu burada. Abi biriniz bana şu şeyden verebilir mi ya? Vantuz atar falan. Gidemiyorum hiçbir yere. Olacak iş değil. Önde adam var. Sağında adam var. Son anda. Sağdaki drop mu soldaki drop mu? Önümdeki drop'u açayım da önce sonrasına bakarız. Ha? Kanka nereye sinekliyorsun? Eğimim çok kötü. Tek tek sıkmam gerekiyor. CS'de de böyle sıkıyorum. Kanki ben şuradaki VS'ye gidiyorum. Kendine iyi bak. Uğraşamam seninle şimdi. Ha vur vur shield'ım vurursun. Kral selam. Kankan da gitsin. Aha oraya bir adam indi. Daha ana karnından yeni çıkmış bir adam. Oğlum sen yeni adama niye saldırıyorsun ki? Manyak mısın ya? Abi Fortnite seviyorum bak. Bak çok çıtır game ha. Çok şık şık bir oyun. Bir de eğlenmeyebileceksin bu oyunda. Mermim yok bekle. 43 yedin. Kanka ölsen ne artık ya? Ne diyorsun? Hı. Oo. Süper. Süper. Oo sende ne varmış öyle ya? Outfit varmış. Bana onunla mı sıkıyorsun lan deniyor. Haydi yemeyin birbirinize. Bekleyin. Nerede?
Shield crack oldun kanka. Bekliyorum zaman bitsin. Gel. Ölmeye hazır mısın? Right hand aldın kesin. Oraya pusma kanka, çok kötü bir yer. Oha! Adam sarı scar çıkartmış deli. Şimdi şu evin üstündeki şok bomba almam lazım. Ha, geldi. Bir Allah'ın delisi daha geldi. Oha, şok kaçırdım. Dünyanın en berbat pompalısına sahibim ya. Yemin ederim bok gibi oldu, öldüm ya. Düdüdüdün. O ikinci maçım hep değişmiş. O zaman bereketsiz bağ atlayalım ki üstümüzdeki şu bereketsizliği bir atalım arkadaşlar. Ne güzel maçı verdim ya. Üzüldüm valla. Beta'nın biri iniyor. Ver abi silah, ver abi, ver ver ver. Vereceğin silah. Çok bombalıyım. Hemen yanındayım. Nereye indin? Ne yapıyorsun lan orada? Deli midir nedir ya? Normali bizi bulmaz, derisi bizi buluyor valla. Şu tarafta bir ses duydum, oraya gitmem lazım. O AR'yi de yeniledim, süper. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hiç 50'likle falan uğraşmayacağım. Sizden çıkar zaten. Beyler lütfen birbirinizi öldürmeyin. Beyler bayanlar. Sesimi duyanlar. Lütfen birbirinizi öldürmeyin. Neredesiniz? Aha. Oy, güçlü olsun güçlü olsun partisi. Öl lan artık. Oy, eğime bak. Tık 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 boşa sıktım bir süre. Uf, bana bir de bu şeyi pompalısını getirdi klasik. Cansın hocam. Bu ne? Pompalı tüfekmiş ya, bir git. Böyle pompalı mı olur kardeşim? Gerçek pompalı dediğin benim pompalımdır. Bak bu klasik. Sağdan biri sıktı. Kral. Allah'ım yarabbim ne biçim sekti silah. Ulan o adam bir can. Heh. Diğeri kesseydi üzülürdüm yani. Kral bekle. Geliyorum. Geliyorum. Geldim. Havada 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 reload at. Lan ne kadar çok havada adam var. White white. Bir cansın ya. Aha. Bekle. Sen gittin. Diğeri nerede abi? Diğerini gösterin bana. Abi niye moment eşyanız yok ya? Yemin ederim moment eşyasız hiçbir şey yapamıyorum. Çok bombum yok. Şeyim, vantuzum da yok ya. Bu tarafta adam var bak, gidemiyorum bile, yetişemiyorum o adamın ölmesine. O adamı kurtaracağım, ben öldüreceğim. Bekle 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 bekle. Sen gittin. Soldaki neredesin? Aha. Kanka. Yine pusucusunuz, yine pusucusunuz ya. Ulan oyunun botudan pusar be. Ulan yine moment eşyası çıkmıyor, yeter. Onda var mıydı? Yoktu onda da. Aha orada adam öldürdüm.
Bak bu da çalı kankası ha. Çalıcı o da. Çalıya pusmayı çok seven bu arkadaşımız çalının içinden çıkamazdı. Orada büyük kill var. Oraya yetişmem lazım. Bekle. Allah'ım. İnemiyorum, inemiyorum, inemiyorum. İndim. Mermim de yok. Şu drop açmam lazım. Süper. Drop bana süper geldi. Niye öldürüyorsun lan benim killerimi? Adam benim killerimi öldüre öldüre. Bak HS geliyor. Ah. Lan killim çaldı. Lan kilimi niye çalıyorsunuz? Yeter. Yeter artık, çalmayın killerimi. Ne yapıyorsun lan oraya dümdüz iniyorsun? Deli misin kardeşim sen? Evde biri mi var? Bekle. Son yastığımı sana kullanıyorum. Çok büyük hata yaptım. Bekle bekle, reload atalım, bekle bekle. Yemin ederim bu Scar'dan vazgeçeceğim, çok sekiyor. Sen benim silahımı almaya geldin şey. Lan dur. Silahın dürbünü gitti. Skopsuz vuracaktım sana az kalsın. Hı, orada biri var. Orada bir çakal var. Sürüngen sürüngen gidiyor. Neyle sıkıyorsun lan? Öldürdü beni. Alayım onu ben. O kadar güçlüyse bende dursun madem. Değil mi? O kadar güçlüyse ver bana yani. Abi biri sniper oynuyor. Sesini duydum. O sniper'ı bırak çabuk. O sniper'ı bırak çabuk, yoksa kötü olur. Neredesin? Abi. Abi. Heh, sonunda. Yapma. Bir saniye. Olacak iş değil, olacak iş değil, olacak iş değil.
Bekle. Ha. Şimdi oldu. Kankama bak, çimen pusucusu ya. Drop'a gideceksin mi? Sen drop'a gitmeyeceksin de ben mi gideceğim? Oradaki kankalarda da iyi bir oyun var. Kanka iyi oynuyor ama. Ops. Fenasal shot kaçırdım. Budur. Oo kanka bütün dropları patlattı bu arada. Gerçi ben mamut falan da seviyorum da. Aha. Dur. Mamut çıkmış. Mamut çıkmış. Böyle mamut alırız tabii. Bol demek yerim diye korktum. Bak sana mükemmel bir shot atacağım. Bu shot sana özel. Lan 175 yedim. Oha. Ölmüyor adam. Bak bak bak. Nasıl da duydu. Nasıl da duydu ama. Öl lan artık. Ha? Abi çok iyiydi ya. Seviyoruz kardeşim, bu oyunu seviyoruz. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Bana destek olmak istiyorsanız da videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Mini klipleri alarak veya kendi videolarınızı ekleyerek paylaşabilirsiniz. Bu bana en büyük destek olacaktır. Aynı zamanda hype'larınızı kullanmayı unutmayın. Aşağıda hype bölümünden hype'larınızı bana kullanırsanız sevinirim. Her hafta yenileniyor bu arada. Bu videoda böyleydi. Görüşmek üzere.